Ve Türk büyükleri adına saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı. Okul müdürümüzün ve Milli Eğitim Şube Müdürümüzün açılış konuşmaları, müzik dinletimiz, dışlanmış çocuklarla ilgili konuşmalar, slide gösterisi, ateş böceği gösterimiz ve 4B sınıfının Gençliğe Ataya cevabının okunması programımız bu şekilde devam edecektir. Sayın Ataşehir İlçe Şube Müdürüm, Sayın Şube Müdürüm, Sayın Okul Müdürümüz, değerli arkadaşlarımız ve sevgili konuklar. Bugün buraya Avrupa Birliği Bakanlığı'nın mimarlığı ve finansörlüğünde sürdürdüğümüz Erasmus Stratejik Ortaklık K2 projemizle ilgili bilgi paylaşımı yapmak ve dışlanmış çocuklarla ilgili farkındalık yaratmak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Sizlerle bir arada olmak onur verici, davetimize iştirak ettiğiniz ve bizlere bu mutluluğu yaşattığınız için teşekkürlerimizi sunuyor ve hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle Ulu Önder Atatürk ve tüm şehitler adına herkesi bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Teşekkür ederim. Bazı bilgileri paylaşmak istiyorum izninizle. Projenin adı Break Stereotypes for a European Citizenship, yani iyi bir Avrupa vatandaşı olmak için ön yargıları kırmak. Projenin koordinatörü Türkiye İçerenköy Hasan Leyli İlkokulu. Projenin partner ülkeleri Polonya, Romanya ve İtalya. Projenin süresi 2014-2016 yılları arası. Koordinatör ülke proje ekibi, başta okul müdürümüz Sayın Hasan Ali Köse olmak üzere 4A sınıf öğretmeni Hülya Ömer, 2F sınıf öğretmeni Gülçin Bayraktar, 4C sınıf öğretmeni Caner Dinler ve İngilizce öğretmenimiz Didem Beren Gönen. Proje konuları ise şöyle: kültürleri tanıma ve kültür alışverişlerinde bulunma, kültür miraslarımızda olan yemekler, atasporları, oyunlar, yerel hikayeler ve masallar, kültürel el sanatlarını tanıma, ortak belirlenen bir dilde öğrencilere eğitim vererek dil öğrenmeye ilgi uyandırma. Projenin kendi başına diğer kolunu oluşturan fikri çıktı kategorisindeki yer alan dışlanmış çocuklar konusu. Bugün asıl üzerinde durmak istediğimiz konu dışlanmış çocuklar adı altında vurgulayacağımız parçalanmış aile çocukları, istismara uğramış çocuklar, mülteci çocukları, otistik ve diğer fiziksel engelli çocuklarımızın seslerine kulak vermek, sorunlarına bir parça da olsa değinebilmek, hayatları, yaşadıkları zorluklara ilişkin farkındalık yaratmak. Şimdi okul müdürümüzü proje uygulama aşamasında desteğini esirgememiş, çalışmalara katılmış ve projenin hedefine ulaşmasında üzerine düşen hiçbir sorumluluk ve çalışmadan kaçınmamıştır. Bu çalışmaların devamını anlatmak üzere kendilerini kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Sayın Ataşehir İlçe Milli Eğitim Şube Müdürüm, değerli komşu okul müdürlerim, öğretmen arkadaşlarım, kıymetli veliler, değerli misafirlerim. Proje paylaşım panelimize hoş geldiniz. 2014 yılında başlatmış olduğumuz bu Erasmus Avrupa Birliği projesinin son turunu Nisan ayının 10'unda tamamlıyoruz. En son Romanya'ya gidiyoruz. Şimdi mesleğime ilk girdiğim yıllarda bunun çok hayalini kurmuştum. Bir öğretmen olarak ne olur yurt dışına bir çıkabilsek, devlet bizi yurt dışına gönderebilse. Hakikaten geride kalan uzun yıllardan sonra bunu da yaşamak bir eğitimci olarak hem beni gururlandırdı hem de biraz önce arkadaşımın ifade ettiği üzere bu dalda Alan tüm ekip arkadaşlarıma her türlü desteği vermek konusunda elimizden geldiği kadar fedakarlık yapmaya çalışıyoruz. Kasım ayıydı, Polonya'daydık. Polonya'da bu projenin gerçekten ne kadar anlam taşıdığını bizzat yaşayarak öğrendim. Kendim de yaşadım ki her tura katılmıyordum. Polonya turuna katıldım ki bu Romanya turuna da katılacağım. Arkadaşlarım zaten projenin içerik olarak ihtiva ettiği hususları, uygulama aşamalarını biraz sonra proje sorumlusu öğretmenimiz Hülya Hanım sizlere aktaracak. Ancak ben bu projenin önemini kendim de orada yaşadığım için Polonya'da orada bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, projenin öncelikli amacı tabii ki ülkeler arası kültür alışverişi, iletişimini sağlamak. Bizim bir de projemizin ek konusu olarak da dışlanmış çocuklar var ki bu daha çok projemize önem kazandırdı. Şunu öğrendik Polonya'da. Polonya soğuk bir ülke. Hazırlıksız da gitmiştik. Bayağı da üşümüştük. Polonyalıların ne kadar soğuk olduğunu orada öğrendik. Türkler olarak biz kendimize bakıyoruz. Çok misafirperver, misafirlerimizi baş köşeye oturan insanlarız. İlk gittiğimizde akşam saat 7 değil mi Hülya Hanım? Bir restoranda bizi karşılıyorlar. Herkes yerinde oturuyor, uzaktan bize hoş geldin diyorlar. Sanki biz komşudan komşuya gelsek bile kalkılır, karşılanır. Böyle soğuk bir hareket. Bir kere orada ben <laughs> kararı verdim, bunları değiştirmemiz lazım. Bu şekilde olmaz. Şimdi kaldığımız süreç içerisinde yine aksaklıklar oldu. Biriktirdik tabii ki. Son akşam bize veda yemeği verecekler. Evet. Kaldığımız otelin restoranı. O okul müdürümüz bize veda yemeği verecek ki bizde, şube müdürümüz de burada, protokol çok önemlidir Türk kültüründe. Aileler arasında sosyal hayatta biz buna adab-ı maşeret kuralları, nezaket kuralları diyoruz. İnsan olmanın temel şartıdır bu yani. Şimdi orada bakıyoruz, yemek hazırlamışlar, yemeğe ineceğiz. Ben otelde odamda hazırlanıyorum. Onlar inmişler, toplamışlar. Okul müdürü de muavinleri yanına almış. Gözüküyor mu orada?
Evet, U düzeninde oturulmuş, müdür baş köşeye oturmuş, muavinlerin yanına almış. Biz geldik, indik aşağıya. Ben nerede oturacağım dedim. Ben dedi en arkada oturacaksın dedi. Şimdi güldüm. Dedim Didem Hanım'a, Polonya'nın rehber öğretmenini bir çağırır mısın? Bununla bir görüşür müsün? Burayı yeniden düzenliyor. Türkiye Cumhuriyeti adına geldik biz buraya. Pikniğe gelmedik buraya, bu bize hakaret. Bilmiyorlarsa öğrenecekler bunu. Dışarı çıktım ben. Didem Hanım Polonya'nın rehber öğretmenini çağırdı. Müdürle görüştü. Müdür de hepimiz müdürüz ama hepimiz kadar bir müdür. Öyle maşallah kilolu. Şimdi dedim bana orada bir de sopa atmasa iyi. <laughs> Ben dışarıda beklerken sonra içerisi düzenlendi. Didem Hanım'a teşekkür ediyorum. Durumu aktardı, tabii biz dil bilmediğimiz için derdimizi anlatamıyoruz. İçeri girdik. Bu sefer müdür yanındakileri kaldırdı. Beni yanına oturttu. Ayakta karşıladım. Bu sefer herkes bana bakıyor, kim bu diye. Tabii ki yalnız Polonya değil orada Romanya var. Bir de İtalya var. Aynı zamanda o ülkelere de mesaj vermek durumundayız. Neyse, hoş beş, sarmaş dolaş oturduk. Bu arada baktım müdür bir şey kokluyor. Sordum şeye, Didem Hanım'a dedim bir sorar mısın ne kokuyor? Tinerci mi? Ne dedi ondan sonra? Didem Hanım sordu. Demiş ki sigarayı yeni bıraktım. Nikotin mi kokuyordu? Öyle bir şeydi. Evet. Sormuş sizin direktör diyorlar müdürleri. Sigara kullanıyor mu? Kullanıyor. Gitmiş oradan bir tane kül tablası aldı geldi. Önüme koydu onu. Dedim teşekkür ederim. Burada sigara kullanmam ben. Arkadaşlarıma salondakilere saygısızlık olur falan. Onu da ne zaman getirdi? Şöyle. Dedim ki Didem Hanım'a yine rehberlerle görüşün. Yemek arasında bir fırsatını bulun. Bana zaman ayırın, bir konuşma yapmam lazım. Kalktık. İşte Sayın Direktör, işte şahsınızda tüm katılımcı misafirlerimizi işte kutluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı adına bir haftalık ülkenizde misafir bulunmaktayız. Biraz da politik davrandık onları ezmek için. Şöyle iyi davrandın. Aslında hiçbir şey yapmadılar. Dedik ki bir ders verelim onlara. Güzel bir şekilde orada gerçekten anlamlı, onları hem okşayıcı hem harekete geçirici bir konuşma. Konuşma bittikten sonra alkış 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 baktık ki o Türkiye çıktı öne. Olduk bir numara orada. Bir iltifat, bir yakınlık.
Çok ondan sonrasını uzatmıyorum. Şunu anladık ki öğretmenler dünya barışını, dünya kültürünü geliştirecek, pekiştirecek öğretmenlerdir. Onun için de şimdi Romanyalılar demiş ki arkadaşlarımıza, müdürünüz illa ısrarla bize de gelsin, o bize lazım. Bu arada onların müdürü kulağıma eğildi bu şekilde. Ya diyor siz çok özel bir direktörsünüz falan. Şimdi böyle olmamız lazım. Buradan oraya gidiyoruz. Sanki biz bahçeye pikniğe çıkmışız gibi kimseyle kimsenin ilgisi yok. Velhasıl o olaydan sonra çok büyük bir yakınlık, bir ilgi, bir alaka. Türkiye olmanın onurunu orada bir kez daha yaşadık ve onlara da bir mesaj verdik. Evet, şimdi bunu niçin anlattım? Şunun için anlattım. Gerçekten proje, bu Erasmus projesi keşke bütün okullar katılabilse, çok lazım olan, hele bu son zamanlarda çok gerekli olan bir proje. Biz bu projeyi 2014 yılında Türkiye genelinde 400 okuldan 17. olarak kazandık. Büyük bir başarı. Okulumuzun ismini Avrupa'ya taşımak hepimizin onurumu. Bu hususta emeği geçen başta idareci arkadaşım Şermin Hanım, ekip arkadaşlarım, onun hepsine birlikte teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışma devam ediyor ve uzmanlaştık. 4 tane kitap yazıldı şimdi bunlarla ilgili. Hem Türkçe hem İngilizce. Oraya da götüreceğiz. Gittiğimiz zaman o bizimle beraber müşterek olan ülkedeki öğretmenlere orada da bunları dağıtacağız. Sözü burada ben tamamlıyorum. Hepinize katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum.